Ruj sürdüm o kadar kız.
Ruj sürücü video çekmeye hazır mısın yani?
Yani benim olayım ruj.
Benim bugün tipim bir çek. Saçımı böyle beğenmedim. Kötü mü oldu?
Güzel oldu.
Böyle mi yapsam?
Gayet. Ama sen emek yapacaksın şimdi, topla linç ederler seni edit yaparken saçın açık diye.
Böyle daha kötü oldu.
Sanki onlar yiyecek. Bu kamera başlamış mı?
He?
Başlayık mı bu?
Bak anlamadım.
Başlayık ya, başlamış mı? Açık mı?
Başlayık mı ne ya? Açık.
Tam buraları kesersin zaten. Haydi başlıyoruz.
Evet. Oldu bence. <laughs> Dan diye videoya girdik. Videonun konusundan bahsetmedik.
Evet, herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz.
Ağzımı açarak.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz biliyor musunuz?
Yemek.
Öğrenci evinde nasıl aç kalmadığımızı gösteriyoruz. Ya daha doğrusu Başak Çakmak'ın aç kalmadığını.
Şimdi ben minik bir özet geçiyorum bu konuya. 10 saniyemi alacak.
Tamam.
Ben oldum olası tek yaşamaya başladığımdan beri sürekli yemek yapan bir insandım.
Sen hep yapıyorsun. Tutku bildiğiniz tam bir ev kızı.
Evet.
Temizlik, yemek, her şeyi yapar.
Evet. Hiç öyle bir tipim yok değil mi? Bence de.
Ben de inanmadım başta ama ciddi anlamda elinden her iş geliyor. Her tür yemeği yapıyor, her çeşit yemeği yapıyor.
Öyle Başak da uzun süredir onu öğretmemi istiyordu. İşte cesaret buldu şu an kendinde ve ona şu an bazı sulu yemekleri yapmayı öğretmeye başladım sırayla her şey. Bugün patlıcan yemeği yapıyoruz.
Zaten
Gerçi bak benden önce kendisi kabak yemeği de yaptı. Ona da bir alkış.
o vlogumu izlediyseniz
Sen buraya alkış efekti koyabiliyor musun?
sen alkış efektinden daha güzel alkış yapıyorsun. Niye koyayım ki? Neyse şimdi yemeği yaparken aynı zamanda sizlere bazı sorular sorduk Instagram'dan. Yalnız yaşa...
Hayır, onlar bize sorular sordu.
Aa doğru, ben iyi değilim.
Hayır, biz sizden soru sormanızı rica ettik. Siz de bize yalnız yaşamakla ilgili sorular sordunuz. Başak sürpriz bir konuğum var dedi. Bilin bakalım kim?
Kim? Tutku Diler Harsal.
<laughs> O bendim.
Patlıcan yeme yapalım dedik. İçerisinden patlıcan koyacağız, kabak koyacağız, havuç koyacağız. Burada bir de aynen türlü yapacağız.
Türlü gibi bir şey yapacağız bu sene.
Soğanımız ve domates suyumuz var. Çok sulu sevmediğim için Tutku dedi ki su yerine domates suyu da kullanabiliyoruz genelde de.
Evet.
Annem de bunlardan bana genelde şurada 20 tane olduğu için ve ben 3 senedir bunları hiç kullanmadığım için bu konserveleri artık kullanmanın zamanı geldi bence.
Bayağı bir verdi.
Anneciğim teşekkür ederim. Ellerine sağlık. Bu arada annem bana salça verdi. Hiç kullanmadığım için. Elimde şöyle minnacık bir salça var.
Evet, şimdi salçayı da kullanacağız. Onu da kullanacağız şu an.
Zaten annem dedi ki eğer dedi bu domates suyunu kullanacaksan dedi, salçayı dedi bir yemek kaşığı değil tatlı kaşığı kadar daha az kullan dedi.
Az, evet. Daha az. Hı.
Niye dedi onu?
Hepsini söyleyeceğiz şimdi. Hepsini konuşacağız bunların. Hepsini. Siz de Yalnız yaşayanlar varsa aranızda hepsini, bismillah, hepsini öğrenip kendi yemeğinizi kendiniz yapabileceksiniz. Çünkü ben bir sulu yemek ustasıyım.
Bir yemek ustası. Bayağı usta gerçekten.
Budur. <laughs>
Hazır mısın? Şimdi ilk ne yapıyoruz?
Hazırız.
Önce sebzeleri çıkartıyoruz.
Şimdi evet, sen çıkar bakalım malzemelerini.
Burada meyve ister misin?
Yok, istemiyorum. Ben arada su alırım sadece.
Pringles var.
Yok. Sağlıklı beslenme diyoruz, yemek diyoruz. Bana Pringles teklif ediyor. Olacak iş mi ya? Şimdi o zaman öncelikle neyden başlayalım? Öğrenci evinin mesela temizliği konusundan başlayabiliriz. Nasıl temizlik yapıyorsun? Nasıl düzenli tutuyorsun? İşte bu konulardan biraz bahsedelim.
Bahsedelim.
Sen nasıl temiz tutuyorsun? Yani pis mi, temiz mi evin?
Yani şöyle, benim evim temiz.
Bunu...
Normalde bana kalsa ben her gün temizlik yapıyorum. Ama annem geçen gün dedi ki Başak her gün temizlik niye yapıyorsun? Yani sen öğrencisin. Her gün kendini yorma dedi. Derse çalışmak istiyorsun dedi. Neden dedi her gün yapıyorsun? Senin bu kendi hani her gün çalışmak neye değil dedi.
Bak, bu soğanın dibini biraz daha derinden kesmen gerekiyor.
Harbiden mi?
Yemekte yoksa kötü oluyor büyük olunca.
Böyle mi?
Evet.
Yani artık o yüzden her gün değil, 2-2,5 günde bir süpürmeye çalışıyorum. Çok zor tutuyorum kendimi. Bana kalsa her gün süpüreceğim. Çünkü çok fazla saç dökülüyor. Bir de hani temiz olsun.
Evet. Bu en büyük problem, özellikle kızlar anlayacaktır bunu. Ben de aynı şekilde her gün süpürüyorum. Tuvaleti mutlaka temizliyorum. Mutfağı aynı şekilde hep temiz tutmaya çalışıyorum. Ama bunun bir sonu yok. Canımızdan gidiyor arkadaşlar.
Geçen hafta çok zordu abi. Hem sınava çalış, hem temizlik yap, hem evdeki yemekle ilgilen.
Evet. Evet, aynen öyle.
İşte her gün evdeyiz ya bir de. Ne yiyeceğiz onu düşünüyoruz.
Hı.
Dışarıda yemiyoruz akşam.
Evet, ona da geleceğiz zaten. Bu yemek konusu zaten başlı başına bir dert.
Soğanları.
Yağ koyalım birazcık, sana yardım edeyim bu noktada biraz.
Biraz fazla kaçabilir o.
Yavaş yavaş.
Orada 2-3 yemek kaşığı benim de.
Gözlerim yanmaya başladı.
Ağzından nefes al. Burnunu tıka. Tutku'nun hayatta nefret ettiği şey soğan ve sarımsak.
Evet ya, ben
Benim de ekmek arasında yiyebileceğim tek şey soğan ve sarımsak.
mümkünse soğan ve sarımsak yemeklerime koymuyorum. Asla kullanmıyorum. Çiğ bir şekilde görmeye tahammülüm yok. Bulunduğu ortamda da duramıyorum.
Bana diyor ki patlıcan yemeği yapalım ama diyor.
Sırf sizin için. Sırf sizin için.
Soğansız yapalım.
Bu video için şu an soğana katlanıyorum. Soğanı ne olacak?
Hepsini bu kapı şey kafasını
Kesiyorsun orayı, zebra soyuyorsun. Patlıcanı bıçakla soyabiliyor musun?
soyarım. Ya patlıcan hiç yapmadım ama soyarız.
Dur, ağzına bir yudum su vereceğim şimdi.
Basit şeyim mesela.
Dur, su iç. Ağzına tut onu ama yutma. Şimdi sadece ben konuşabileceğim. <laughs> Artık sadece tamam. Başa susturdum, kanalıma hoş geldin.
Şimdi şöyle yurt konusuna değinecek olursak sen şey diyorsun.
Heh. Ben hiç yurtta kalmadım. Tutku kaldı. O yüzden
Yapılabilecek şeyler olarak haşlama sebzeler. Tabii mutfak imkanınız varsa yurtta haşlama sebzeler gibi.
senin var mıydı?
Benim zamanımda okulun yurdunda mutfak yoktu.
Şu an varmış.
Şu an bu sene mi geçen sene mi ne yapılmış yurda? Ben okulun ilk senesi yurtta kalıyordum ve o zaman mesela yaptıklarımdan bahsedeyim. Yani çok nadir şeyler yapıyordum.
Yapıyor muydun?
Mesela bu şeyler oluyor. Hazır plastik kapların içinde salatalar oluyor soslanmamış. Onlardan alıp işte üstüne tavuk ya da balık ya da ne alıp ekliyorsam öyle o tarz şeyler ekliyordum. Yaptığım oydu.
Tavuğu balığı nasıl pişiriyordun mutfak yoksa?
Ton balığı alıyorsun mesela ya da tavuğu da pişmiş alıyorsun. Öyle ekliyorsun, anladın mı? Tavuğu ayrı sipariş edip.
Ha, ya o zaman hep hazır yiyorsun yani. Senin kendi yapabileceğin bir şey yok.
Aynen, her türlü hazıra geliyor. Aynen. Bir şeyim vardı böyle yumurta haşlama makineleri oluyor ya. Onunla yumurta yapıyordum. İşte tost makinem vardı, kettle'ım vardı. Daha böyle basit, kolay şeyler yapıyordum. Öyle bir sene o şekilde idare ettim. Sonra eve geçince kendi yemeğimi yapmaya başladım.
Bitti oraya.
Benim de gözlerim yanıyor şu an. Giderler çok mu fazla oluyor yurda göre? Kirası, elektrik, su faturası, yiyecek vesaire.
Aynı şey denk geliyor bence.
Onu da şöyle açıklayayım.
Çoğunlukla öyle.
Mesela yurtta kalıyorken ben tek başıma kalıyordum. Yurda verdiğim aylık, işte verdiğim kira mı denir? Aylık verdiğim ücret eve verdiğimden çok daha fazlaydı. Belki 2 katı kadardı.
Ve yemek yapamıyorsun, elektrikli alet bulunduramıyorsun.
Hı.
İşte o yasak, bu yasak.
O elektrikli aletlerde sıkıntı oluyordu yani fark ederlerse alıyorlardı.
Küçük küçük mü doğrayayım şeyleri, havuçları?
Evet, onları hepsini bence aynı boyutta doğra, daha güzel olur.
Doğrayıp bunun için atmıyorum. O zaman bu sırada bunu çalıştırayım mı?
Yok. Onlar evet. Onu çalıştır. Kabakları da çıkar, ben kaldırayım.
Kabaktan kaç tane alayım?
Bir ya da iki tane al. Oraya verdiğim aylık kira eve verdiğimin belki 2 katı kadar oluyordu tek başıma kalırken. Hemen hemen aynı şeye denk geliyor. Şöyle zaten mesela burada suyu, kirası, bilmem nesi, faturası demişsiniz. Zaten dediğim gibi faturalar ve aidat vesaire dahil olacak şekilde yurttan daha ucuza denk geliyor. Yemeğe eklediğinde de zaten sen tamam evde yemek yapmak için malzeme alıyorsun ama yurtta da her türlü yemek için ekstra bir ödemen oluyor. O yüzden de yani yemeği bence orada bir kriter olarak değerlendirmek çok saçma diye düşünüyorum.
Ben yemeği artık bir şey söyleyeyim mi?
Yemek yemek her türlü zaten yiyor oluyorsun.
Yemek her yerde sıkıntı, her yerde problem.
Evdeyken de bir yemek ya sipariş edeceksin ya malzemesini alıp kendin yapacaksın. Yurttayken de aynı şekilde. Öyle şimdi sana bir soru sorayım. Yalnız yaşamaya nasıl alıştın demişler. Ya da alıştın mı?
Alışamadım. Yani ilk sefer kaldığımda pandemiden önce tam alışmaya başlarken pandemi girdi, geri döndüm. Şu an daha önce alışıyorum çünkü ilk defa 2 hafta boyunca eve geri dönmediğim için. Ailemden uzak kaldığım için. Ondan öncesinde alışamamıştım hala. Hala böyle kendi evimi, evimdeki düzenimi, rahatlığımı, her şeyimin ayağıma hazır gelmesini özlüyorum tabii ki de.
Sen alıştın mı? Sen alıştın bence.
Ben alıştığımı düşünüyorum. Böyle yalnız yaşamaya alıştık ya, yani en zor şeye bile belli bir sürede alışıyor insan.
Sen pandemideyken de gelip yalnız yaşıyordun gelip de.
Evet.
Seviyorsun.
O yüzden de en zor şeye bile insan dediğim gibi alışıyor. Buna da alışırsınız. Kişiden kişiye değişir zaten kolaylığı, zorluğu. Kendi kendini idare ettirebilmenle, kendi yaşamını iyi standartlarda sağlayabilmenle alakalı. Ben yani o evi çöp eve çevirmiyorsam, kendi aile evimdeki gibi temiz tutabiliyorsam zaten alışırım.
Ki zaten eğer temizliği seviyorsan ve aile evindeki o rahatlığı istiyorsan kendin yapıyorsun.
Aynen.
O biraz da içten gelen bir şey.
Buna bağlı olarak mesela şey diyor, özlemin vermiş olduğu iç daralmaları, korkular yaşıyor musun? Hani yalnız yaşamaya alışmakla bağlantılı olarak. Çünkü zaten yalnız yaşamadaki en en büyük problem bence temizlikten, geçimden, bilmem neden önce özlem yani. Ben öyle düşünüyorum.
Evet, ben başta çok garipsemiştim. Yapayalnız yemek yiyorum, yapayalnız tek başımayım. Sabah kalkıyorum yalnızım, bir şey yapıyorum yalnızım. Hani o kadar bir yalnızlık ve mahmurluk var ki başta alışamıyorsunuz gerçekten ama zamanla olacak yani hani birden pat diye alışamazsınız sonuçta.
Aynen öyle. Yani zaten biz sık sık gidip geliyoruz ailelerimizin yanına.
Evet.
Özlem tabii ki de o geçmiyor yani. Ben geçen bir şey olduğunu düşünmüyorum. Ben özellikle evet, Carlos'u, Micella'yı o kadar çok özlüyorum ki hani her fırsatta gitmeye çalışıyorum onları görmek için.
Hele ki senin hayvanlarına olan özlemin.
Güvenlik sorunu yaşıyor musunuz demiş ama bu zaten güvenlikli bir yerde kalırsan öyle bir sıkıntı olmaz sanırım.
Ama sen mesela şu an güvenliksiz bir yerde kalıyorsun. Onu da söyle. Sen hem güvenliksiz bir yerde kaldın hem güvenlikli bir yerde kaldın. İkisinin artı ve eksilerinden bahsedebilirsin.
Evet. Ben yani bir problem yaşamadım güvenlikli de güvenliksizde de. Bir problem yaşamadığım için de aslında hani çok bir şey yapamıyorum, karşılaştırma yapamıyorum.
Patlıcanları süzeyim mi?
Hayır hayır, o en son koyacağın ana kadar suyun içinde kalacak. Yeterli.
Sonra bunu yapmadığım zaman kendimi kadın gibi hissetmiyorum. Şöyle yapmam lazım hep böyle.
Tamam, zaten yemeğimizin base'i bu. Ne yaptığımızı da anlatalım. Zeytinyağı koyduk, üstüne soğan ekledik. Soğan azıcık kavrulduktan sonra da salçamızı ekledik. Bunu yaptıktan sonra bütün yemekler zaten oluyor.
Oluyor.
Salçamızı az koyduk. Demeyin sonra bu salça niye bu kadar az falan diye. Domates koyacağız herhalde. <laughs> Şimdi diyorum ki sana, kendini mutsuz hissettiğinde, konuşacak biri aradığında ne yapıyorsun? Biriyle konuşuyor. Ben söyleyeyim. <laughs>
Seni arıyorum. Berra'yı arıyorum. Sude'yi arıyorum. Ya da işte arada bir annemi arıyorum.
Evet yani evde tek korkuyor musun demiş ama bunu sanki az önce söyledik, korkular morkular, çıtırtılar bilmem neler, onu geçiyorum tekrar.
Ya ben eskiden çok tırsak bir insanım. Eskiden çok korkardım böyle şeylerden ama artık şey yapıyorum hani. Hani yatağımdan beni bir gücün kaldırması için gerçekten kapıda birinin silüetini görmem lazım. Hani ses artık benim için umurumda değil yani. Hani alıştım.
Evet doğru.
Buzdolabından geliyor, oradan geliyor, buradan geliyor. Ne olabilir? Zaten hani ev Şu kadarcık bir alan. Kapı açısı duyarım ya, imkanı yok. Pembeleşti.
Sence, evet şimdi havuçları ekle.
Havuçlarla başlıyorum.
Sence eve tek mi çıkılması daha mantıklı, bir arkadaşla mı, anlaşma açısından, sorumluluk açısından demiş.
Ya şöyle tek çok mantıklı. Ama mesela bakıyorum bana göre mesela ben kimseyle aynı yerde yaşayamazmışım gibi geliyor. Ama yaşayabileceğim nadir insanlardan bir tanesi sen misin gibi geliyor. Olabilitesi yüksek olarak yani.
Ya zaten biriyle beraber kalabilmen için.
Ay.
Ne oldu, sıçradı mı? Islak bir şey koyduğunda.
Çıplak elle tuttum.
Salak mısın sen? Tavayı mı çıplak elle tuttun?
Demin evet. Salak mıyım anlamadım ya.
Tabii ki de biriyle bir eve çıkmaya çalışıyorsan birincisi kafa yapının aynı olması gerekiyor. Eve giriş çıkış saatlerinin çok benzer aynı olması gerekiyor bence. Çünkü düşünsene sen 8'de kalkacaksın, ders için hazırlanacaksın, edeceksin.
Ya işte büyük bir problem.
Öbürünün aslında dersi 12'de, 11'de ve o uyurken sen yani çıtırtı yapacaksın. Bence bu çok rahatsızlık verici bir şey. Yani senin kadar erken uyanmıyorsa, uyku düzeni senin gibi değilse, temizliği, titizliği senin gibi değilse, sen yani mesela saçtan rahatsız olduğun için her gün süpürüyorsun ama o rahatsız olmadığı için umursamıyor bile ve sen her gün süpürmek zorunda kalıyorsun. Yani bu çok bence rahatsızlık verici.
Kötü. O zaman mühim bir soru geliyor. Sen benimle eve çıkar mıydın? Çok dürüst bir şekilde.
Yani
Ben böyle şeylere hiç alınmam mesela.
ben biriyle eve çıkmayı mantıklı buluyorum ama zaten çıkabilirsem sen yani benim için en mantıklı seçenek oluyorsun.
Ben de onu düşünüyorum.
Çünkü evet, evet.
Çünkü ben de bile çıkmayı hiç kaldırabilecek bir insan değilim ama çıkarsam seninle çıkabilirim gibi geliyor.
Çünkü dediğim gibi benim için en önemli gelen şey temizlik.
Ve uyku. <laughs>
Uykudan ziyade bende bir numara temizlik. Temizliğin hani çok şey olması gerekiyor ya hani. Hem tüm ev işlerini yapıp hem de kendine nasıl bu kadar vakit ayırabiliyorsun? Söyle bakalım Başak Çakmak.
Yani sabah 7'de uyanıyorum. Eve geldim, ilk anda yaptığım şey eğer ev pisse önce evi süpürmek oluyor. Zaten şurası kaç metrekaredir burası?
Bu da en son 27 metrekare.
27 metrekare yani. Hani iki adımlık alanı süpürmek çok zor bir şey olmuyor. Süpürüyorum, hemen siliyorum. Maksimum temizliğim gerçekten ama gerçekten 25 dakikam alıyor. O da maksimum. Çünkü çok dar bir alan zaten. Onu hallediyorum. Ek olarak yemek işine annem bazen yardımcı oluyor. Kendim çoğu şeyi yapabiliyorum artık. Haşlamadır, kızartma işte ızgaradır, hani onları yapıyorum. Yani erken kalkmakta bitiyor iş. Erken kalkmayınca hiçbir iş yetişmez.
Aynen, erken kalkan yol alır arkadaşlar.
Hiçbir iş yetişmez.
Sonra demişler ki hiç hayvan sahiplenmeyi düşünür müsün? Aslında Başak ara ara düşünüyor son zamanlarda, diyor acaba yapabilir miyim? Bir kedi alsam olur mu? Acaba nasıl olur? Bilmem ne.
Ama Berra ile eve çıkmayı bekliyorum. Berra gelsin, bütün sorumluluğu Berra alsın, ben bir tek seveyim.
Evet.
Her şeyle Berra ilgilensin.
Evet. <laughs>
O zaman kabulüm.
Hayvan sahiplenmek yani bence
Bir de bu soruyu sen mutlaka cevap ver. Çünkü sen 2 tane hayvan besliyorsun.
hayvan sahiplenmek tabii ki çok güzel bir şey. Yani Asla bir eksisi yok. Asla onunla alakalı bir şey söyleyemem. Ama ben kendi adıma konuşacak olursam mesela ben kendi kedime köpeğime iyi koşullarda bakmaya çalışıyorum. Hani elimden geleni yapıyorum onlar için.
Ya sen gerçekten hayvanlara değer veriyorsun ve onların bir alanı olmasını istiyorsun.
Ama kedi köpeğim aynen aile evimde yani. Ve onları mesela kendi buradaki öğrenci evimde hiç yaşatmak istemem. Çünkü onları ne kadar sevsem de onları böyle bir alana kapatmak çok bencillik olur bence. O yüzden de öğrenci evi için yani ben düşünmüyorum ve çok düşünülmesi gereken bir şey olduğunu da sanmıyorum. Tabii ki de elimden geleni yapıyorum.
Ya ne olur 1+1'den daha yüksek bir eve çıkarsın ve cidden uzun süre yaşayacağın bir alan olur ve evde sürekli durup da hayvanınla vakit geçirebileceğin ve onu çok yalnız bırakmayacağın bir şey olur.
Ha, evet. Aynen. Aynen. Ya bir kere onu evet kesinlikle yalnız bırakmamak gerekiyor.
Çünkü o da bir canlı. Hisleri var, duyguları var.
Aynen.
Yani tehlikeli. Kabakları koyayım mı?
Kabakları da koy, sonra domatesi ekleyelim üstüne. Yaşadığın yer gibi ev tarzında bir yerde kalmak yurt ve aparttan daha avantajlı değil mi? Ben bu soruyu anlamadım.
Ya diyor ki eve çıkmak daha mantıklı değil mi diyor, apartta kalmak veya yurtta kalmak. Yani tabii ki de öyle. Ama ev yok arkadaşlar. Şu pandemiden sonra emlakçılar, ev kiralayanlar hepsi sapıttı ve dehşet fiyatlar koymaya başladı. O da çok mantıksız, ekstra saçma sapan yerlerde ve çok düşük bütçeli zamanlarda.
Ben çok iyi zamanda çıktım.
Yani hani ev kalitesi kötü, rutubetli oluyor ve senden yüksek ücret istiyor.
Çok iyi zamanda yani.
Tamamıyla para tuzağı ve hani öyle bir alan olmadığı için şu an bana ev mantıklı gelmiyor. Şu an o yüzden olduğum yerden memnunum açıkçası.
Yeterli bu.
Tuz koymadım.
Tuz koyacağız şimdi. Tam onu diyecektim sana. Şimdi biz bunu ara ara kontrol edeceğiz. Suyunu çektiyse ve hala pişmediyse biraz daha su ekleyeceğiz içine. Kaynar su. Tekrar hani kaynaması sağlayacağız. Bu zaten şimdi kapağı kapalı fokurdayana kadar bu şekilde devam edecek.
Şimdi arkadaşlar biz yemeği koyduk, kontrol edecek miyiz?
Evet, fokurduyor yemeğimiz bak. Ama bunu karıştırmıyoruz şimdi.
Aynen.
Biraz daha kısacağım ben bunu.
Karıştırırsak o sebzeler ezilir değil mi yumuşadığı için?
Evet, iyice böyle suyunu salar ve böyle lapa gibi bir yemek olur.
Suyunu salar.
Anladın mı? Böyle tane tane kalmasını istiyorsan kısık ateşte pişireceksin.
Anladım. Sana tapır çıkartayım giderken götür.
Suyu da olacak altında. Ne?
Tapır çıkartayım giderken götür.
Bana koyma, ben yarın evde olmayacağım. Yemek yapamayacağım. Cuma da Silivri'ye döneceğim. Yiyecek zamanım yok yani. Kalır bende bu.
Ya.
Şimdi tadına bakarım piştiğinde.
O zaman haftaya, şimdi bunu sana ev veremiyorsam haftaya ben bunu bir daha yapayım.
Aynen, yine yaparsın o zaman yerim.
Sana getireyim.
Aynen.
Ya da bana gelirsin yemeğe.
Evet. <laughs> O da olur. Bir yarım saat falan geçti herhalde. Biz bunu ara ara kontrol ettik ama karıştırmadık hiç.
Yemek oldu.
Yani bütün malzemeleri koymuştuk. Altına biraz su eklemiştik. O böyle kısık ateşte için için pişti.
Ay çok güzel gözüküyor.
Bayağı iyi.
Bayağı güzel gözüküyor.
Evet.
Pul biber koymayı unuttuk.
Bakalım. Aynen, şimdi ona pul biber de ekleriz.
Bakalım beğenecek misin?
Evet bakalım. Çok heyecanlıyım. Evet, tadım zamanı.
Tadım.
Şimdi ben de alayım.
Nasıl? Pişmiş mi? Ya şöyle, ortada kalan kısımlar çok iyi pişti. Kenarlar birazcık daha diri kaldı.
Tam güzel pişmiş. Havuçlar aşırı yumuşak olduğu zaman kırılıyor ya alırken, ben onu hiç sevmiyorum. Böyle havuçların minicik diri olması benim çok hoşuma gidiyor.
Çok iyi şu an bence, tam kıvamında.
Tuzu da güzel olmuş. Çok tuzlu da değil.
Çok güzel. Evet, oldu o.
Acısı da güzel.
Eline sağlık aşkım.
21 yaşında.
Tekrardan bir alkış.
21 yaşında ikinci zeytinyağlı yemeğimi de yapmış bulunuyorum.
<laughs> Başak bir bakıyorsunuz yemek kanalı oluyor.
Devrebildim. Allah Allah, artık kitap yok.
Başak sandık içi falan.
Peki şu an saatin 11'i 52 geçiyor olması ve ikimizin enerjisinin bittiği için aynen.
Bunu kapatıp uyuyacağız biz şimdi.
Ben buradan eve uçacaksın değil mi? Uykun geldi. Çünkü dün de bir gece 1.30'da yattık. Doğru. Sen şu an benim için geldin. Ay düşüyordum. Doğru, pardon. Heyecanlandırdım seni, ayağını yerden <laughs> kestim. O zaman ne diyoruz biliyor musunuz? Sizi öpüyoruz.
Evet.
Öpüyorum ben.
Ben de öpüyorum.
Nasıl kapatıyorum videomu?
Öpüyorum yani.
Sen hep videolarımı izliyorsun.
Lütfen videomu beğendiyseniz beğene tıklamayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve bu Başak'ın değil benim klasiğim. Arkadaşlar bu videonun yorumlarında coşuyoruz ya. Ya yorum sınırınız yok, anladınız mı? A yaz yolla, B yaz yolla, anladın mı? Cümleyi mesela böyle tek harf harf yaz, anladın mı? Ben onları toplayıp bulmaya çalışayım, anladın mı? Hani böyle yapabilirsin. Ve ben bunu yapacağım. Yazın oraya, tek tek yazın. Ben sizin bütün böyle harflerinizi toplayıp anlamlı bir cümle yapmaya çalışacağım. Son harfinizin altına da diyeceğim ki sen bu cümleyi yazdın. Budur. Bu videoda yorumlarda patlıyoruz, coşuyoruz gençler. Ve evet, burayı kesme. Öyle yani, kanala abone olmayı unutmayın.
Kapatırken nasıl bitiriyorum?
Sizi seviyorum.
Oha!
<laughs>
Oha, videolarımı izliyor.
Oha, izliyor uçuş Başak.